Ha şimdi. Hocama dön.
Kıymetli dostlar, Almanya'nın Wuppertal kentindeyiz. Bu yukarıda gördüğünüz tren hava raylı. Yani suda yüzen tren diyorlar. İkinci Wilhelm tarafından, Alman İmparatoru ikinci. Wilhelm tarafından yaptırılmış bin dokuz yüzlü yıllarda. İkinci Wilhelm'ı nereden biliyoruz? Sultan Abdülhamit Han'ın yakın dostuydu. İstanbul'da Sultanahmet Meydanı'ndaki Alman Çeşmesi'nde yaptırıcısı. İşte gördüğünüz yüksekten giden, Wuppertal Nehri'nin üstünde giden suda yüzen tren anlamına geliyor. Burada da bir tren istasyonu binası var. Ee, dolayısıyla şimdi bir daha göreceğiz.
Evet.
Ee, bu trenin özelliği havada gidiyor olması. Dünyada başka hiçbir yerde böyle bir tren uygulaması yok. Ee, bu trenin tabii ki e, aşağı yukarı yüz yirmi yıllık bir tarihi var. Önemi şu, neredeyse hiçbir karayı, karayolunu işgal etmeden bir nehrin üzerinde gidiyor. Şimdi de üzerimizden geçecek. Ee, ve bu yolculuk aşağı yukarı yirmi yedi kilometre kadar devam ediyor. Görüşmek üzere. Tamam.